Merhaba, kanalıma ve videolarıma hoş geldiniz. Kasım ayı Yay burcuna niyetlendik. Bakalım Yay burcunu neler bekliyor. Evet arkadaşlar, Kasım ayında. Şimdi Kasım ayında Yay burcunu ne bekliyor dedik. Öncelikle çok böyle derin bir pişmanlık ve çok büyük bir acı yaşıyorsunuz. Tanıdığınız, bildiğiniz kişilerden, ummadığınız kişilerden sırtından vuruluyorsunuz arkadaşlar. Ee, böyle e, çok çıkarcı, menfaatçi kişilerden zarar görmüş olabilirsiniz. Hatta onların sözüne inanmış olabilirsiniz arkadaşlar. Çok menfaatlerine düşkün, çok çıkarcı, e, amacına ulaşmak için her şeyi yapmaya müsait kişilerden darbe yiyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir durum var. Burada çok büyük bir acı yaşanıyor ve bu acı bitmek üzere. Yani gece uykusuzluklarınız, acılarınız artık yavaş yavaş da tamamlanmak üzere. Fakat bundan sonraki durumlarda dikkatli olmanız gerekiyor. Bir de şu çıktı, Kupa Kralı çıktı. Oturduğu yerden seven, aslında hareket etmesi gereken bir kişi oturduğu yerden bakın plan yapıyor Kupa Prensi'yle. Diyor ki benim artık bu kısıtlılık durumundan çıkmam lazım. Ben yapamam, ben edemem, nasıl yaparım dediği ve belki de belki de aşk konusunda da büyük acı yaşadığı bu Kupa Kralı size artık adım atmaya başlayacak. Kupa Prensi'yle adım atıp bir aşk teklifinde, bir sevgi teklifinde bulunacak ve ellerim kollarım bağlı kısıtlıyım diyor ya, artık bu eller, kollar, düğümler açılıyor arkadaşlar. Belki de kiminizin ilişkisinde dedikodu oldu, laf oldu, söz oldu. Belki de biri araya girdi. Belki de öyle zannettiniz. Bir yanlış anlaşılma dahi olmuş olabilir. Bu yanlış anlaşılmadan dolayı da bu acılar, bu gece uykusuzlukları yaşanmış olabilir. Bu sıkıntılar hepsi ne oluyor? Bitiyor arkadaşlar. Aldım, kabul ettim ve öyle de oldu diyorum. E, videolarımı beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basınız. Abone olursanız da çok sevinirim. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.